Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Ses kısalım mı? Tam da öyle yaptım ya. Ses kıstım var ya. Yok mu? Ya oğlum şimdi çağrıcı tıklıyoruz diye tıklamayın. Herkes tıklamasın ya. Öyle olunca olmuyor. Eğer şey e, erken atmazsa satar, yani early'yi geçirir bu çağrıcı ya. Her türlü tutarız. Baktık birkaç Twisted Fate eli sattı. Üçlemeye oynarım. Kalista. Şey diyeceğim. Çağrıcı gitmek istemiyorum ben ya. Çağrıcı gitmeyeceğim abi. Kusura bakmayın ama Brawler ya da Diana ya da Nasus aklımı daha çok çeldi. Gelmedi çünkü herhangi bir çağrıcı, yani şey yapmak istemedim, riske atmak istemedim. Şu perlerden oynamam daha mantıklı benim. Kılıç ya da belt. Red buff her zaman iyidir. Kılıç. Bir Diana'm yok mu ya?
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Bir bakalım Diana bulan var mı? Diana Force'layabiliriz. Diana Force oynayabilirim ama Nasus da oynayabilirim. Bekleyelim o yüzden. Hani Brawler'dan ziyade çok daha kuvvetli ya. Şunu bir sal. Tamam, bura win. Divine aslında iki Divine bu arada çok kuvvetli oldu. altı saniye ya. Lulu'yu alalım.
Hiç hoşlarına gitmeyecek.
<clears throat> Itemlarımız güzel bu arada hani. Ama ebediyi hemen yapmam. Yani o seçilmiş Diana gelmediği sürece yapmam ebediyi. Çünkü e, eğer seçilmiş bir Nasus geldi mi Nasus'ta oynayabilirim. Oo, ben bir şey diyeceğim. Nasus Force mu ya burası? Bura Nasus Force gibi duruyor. Nasus Force diyebilirim. Bakalım bulan var mı Nasus'u? Yok. Force Nasus okey. Şunu satalım, bunu alalım. Hayır, late'de de aslında iyi. Neden? Bak eskiden dört saniye için yapıyorduk o altı saniye muhabbetine. E şimdi iki tane koyuyorsun. Şimdi şöyle bir durum da var. Hani e, Kayle oyunundan bahsedelim. O adam üçlemiş lan. O adam Tristan'a üçlemiş.
Sen de atar mı ki? Öldür. Ne diyordum? Ee, bu arada şey falan da olur ha. Şimdi bir dakika. Burada bu işini bir satalım. Şöyle yapsak. Ee, Sifon, Vladimir falan da alırım. Fark etmez. Bekleyelim mi burayı ya? Ama burayı Maokai iki koyacağım abi. Kuvvetli Maokai. Ya iki level'ı slow falan veriyor ya bir de. Yani üç saniyene yüzde elli azaltıyor. Böyle bildiğin birazcık yoruyor char'ları. Sen de at ultiyi. Atmadan ölme. Çok güzel. Kaybedeceğiz ama burayı. Bura forcing ama ya. Aslında tam da force sayılmaz da işte. Yuumi yok etti bize. Belt mi alsak? Topu alalım. Şu spell crit'i bir yapalım nasılsa. Yasuo ilk seviyelerde kuvvetli, evet evet. Late'de düşüyor. Yani Yone'yi bulamadığı an düşüyor. Baksana abi direkt nasıl force'lu ya.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Burada Vlad da ikilenebilir normalde de.
Yiyip bitirecek.
Ama şu item'ı yapmamız lazım. Bu item daha önemli.
Gece onları yiyip bitirecek.
Böyle yapıp yirmi golda çıkalım. Öncüyü açmama gerek yok bence ya. Rakan'ı alalım. Ama keşke Wukong yerine Jax koyabil-, koysaydık. Orada bir yanlış yaptım. Aldık ki biz burayı. Oğlum nasıl çok kuvvetli şu an. Dragon Soul da fena değildir ya. Çok güzel bir gold kontrolümüz oldu. Yani sağlam gold'umuz var. Bir bow lazım. Ee, buraya içinde ne yapabiliriz biliyor musun? Yine Hex yapabilirim ya. Hex güzel oluyor. Ben onu... Bir tane mi Yasuo var? Ha, bu adam dönecek bak ya da. Yok, Shojin çok mantıklı olmaz. Yani yapmam. Cengaver Nidalee.
Ama gerek yok. Vlad sömürücü falan da gelebilir. Yaptı. Dev katili güçlü item bu arada. Meta'nın iyi itemlarından biri. Gözyaşı geldi lan. Hakikaten gözyaşı gözyaşı dedik ve gözyaşı geldi ya. Bow da gelsin lan bari. Bir kere aradım. Wukong öncü. Divine olsaydı mesela bak Wukong. Wukong'u düşünebilirdim.
Onları bekliyorum.
Ben burada arayacağım ya bir tık.
Av peşinde.
Arkadaşlar.
Bu evcil kedilere gerçek pençeyi tattıracağım.
Neden biliyor musunuz burada aradım? Duellocu Jax. Yok. Güzel, okey.
Kitap nereye gidiyor?
Lan. Anlat. Güzel güzel. Bu aramayı yapmam lazımdı. Çünkü beş olsaydım hani yani garanti bir ya da iki paralık seçilmiş istiyorum ben. Çünkü benim çarlarım orada. Burada Vlad kuvvetli. Veya uyumaya geldim diyor. A S hoş geldin. Şeyi atsaydık bu arada çok güzel olurdu. Bunu atamadık. Ya mantıklı ama şöyle düşünüyorum kanka. Zaten adamlar birbirlerini blokluyorlar. Ben ekstra gold'umu harcayıp da şey yapmak istemiyorum fazladan. Çıkmak lazım ya. Şuna baksana Vlad bir ulti çekiyor zaten. Herkesin canı full. Sömürücü ana carry kim? Nasus. Yani Nasus'la late'e doğru gidiyorsun. Oradan sonra Swain giriyor. Videodan izleyebilirsin. Ünlem YouTube yaz. Ee, son ikinci video falan galiba. Dünkü de dünkü video lan hatta. Dünkü video muydu lan o? Oğlum iyice her şeyi karıştırdım ben ha. Vlad çek oğlum. Diana giden var asıl Diana tutalım. Oha! Oha! Al Kayle dön diyor. Yok mu U C F'nin alması? Enes aldı. Enes ne gidiyor? Enes artık Kayle gidiyor. Kritik mi alsak ya? Aa, krit alacağım.
Tutmayın lan beni. Hop sömürücü iki. Ee, şu daha iyi bir hamle. Yan kere Vlad yaparız ya. Vlad kuvvetli. Yani üç level Vlad sağlam oluyor. Bramble bana da çok mantıklı geldi ama Bow olursa şuna kesinlikle Titan'ı yapmak istiyorum abi. Bahtam eli izleniliyorsa oğlum saat daha sekiz la. Daha yeni açtık oğlum yayını. Bu arada iki Vlad genelde öldürmüyor char'ları ha. Öyle bir durum da oluyor. Ay naha öldürmüyor. Şey yiyince ejderhayı. A S A S hoş geldiniz. Adam Winston'ı aldık. Aatrox iyidir her zaman. Hop Nasus. Aatrox satalım.
Ölüm onları bekliyor.
Çok para kaplıyor. Çok göze battı biliyor musunuz mu? Irelia. Irelia lazım.
Dans başlıyor.
Yoksun bakalım. Lose alırsak satarım. Sosu var ya en kötü. Şu çok güçsüz bir herif var. Onunla oynarsak çok iyi ya. Bu o değil. Ama bu da yok. Nunu varmış. Nunu sıkıntı. Red ya da şey de lazım bize aslında. Morello da lazım. Oy yuttu lan direkt. Burayı alamayız abi. Nunu direkt yutuyor abi. Şuna baksana. Bunu öldürsek yeterli. Bunu direkt hüplete hüplete geldi. Çok damage yedik. Bu çok üzücü bir durum oldu. Kong geldi. Peki. Nasıl işleyip artık bir level'a gidelim. Kılıç geldi. Peki. Bir kritik daha geldi. Bow geldi. Tamam. Double kritiği direkt e, şeye vereceğiz. İki tane de belt geldi.
Dans başlıyor.
Harika. Nasıl su işledik? Burada artık level'a gidelim.
Şey kalmayacak.
E, dört U V'yi koyalım. Sana azmini yapalım. Sana double eldiveni verdim hocam. Güzel. Ee, Zeke yapabiliriz. Double Zeke mi geliyor? Double Zeke. Double Zeke değil de bir tanesini şeye koyarız ya. <clears throat> Şunu satalım. Ee, bu arada şu, aslında şu canaları da alalım ya. Keşke diğer şunu yerine cana koysak iyiydi. Şu an kuvvetliyiz. Nasus'un üçüncü item'ı ne? Bekleteceğiz Nasus'un üçüncü item'ını.
Shen girebilir buraya. dört ulvi dört şeydeyiz şu an. D-Claw güzel olmaz mı? Olur ama D-Claw'a çok uzağım. Helon. D-Claw olur, Bramble olur vesaire falan ama onlara uzağım şu an. yedi Yone. Güçsüz ama bu adam. Yani sıkıntı yaratmaz bize bu. Yok. Nasıl ulti atabilirse eğer. Canım Nasus'um. Zilean mı var? Oha, adam Zilean bulmuş lan. Ama yukarılarda olacağım için de şey olmayacak. Ne derler. Bize çok item bırakmayacaklar. Şimdi bir kere Kal falan zor. Lee Sin lazım olacak ama yani benim buraya hızlı level çıkmamız lazım. Şu an kuvvetliyiz ya. Yani bizi yenebilecek adam var mı diye bakıyorum. Şu Diana falan sıkıntı bir tık. Ah, Diana geldi. Bu sıkıntı bak. Bu adam sıkıntı. Yani Vlad ve şey ikilisiyle belki alabiliriz ya. Jax, Irelia falan dedim de yok. Hex'i var ya. Alır mıyız ki lan? Wukong vur bakayım sana. <clears throat> C C'den çıkartmazsak abi burayı. Yok, alamayız biz burayı. E, şey o yüzden lazım. Morello'ya da şey dedim ya abi. Baksana adam hayvan gibi. Wow, bir dakika, kılıç var değil mi bizde? Hmm. Spatula alınabilir. Değil mi spatulalar? O alalım ya. Buradan belki dalga atar arkadaşlar. Vallahi dalga geldi.
Gece onları yiyip bitirecek.
Ne geldi? Kılıç geldi. Hileli zar geldi. Güzel, tamam. Bunu Dikulov için saklayabiliriz o zaman. Ee, bir ünlem zardan şeye bakmam lazım. Vladimir istiyorsak kaçta basmamız lazımmış? altı ve yedi de aynıymış. Vlad ya da Morgana'ya basacakmışız. Tamamdır. Giant Slayer kesin yapmamız lazım. Yek ki bu arada bunu ya. Çok kötü. Bari. Yendik bu arada. Oo. Çok güzel bindi. Ben bunu Vlad'a basacağım. Şu Vlad'ı bir gidelim ya hızlıca.
Gece yiyip bitirecek.
Hani bulabildik. Ver bakayım Vlad üçü. Arattırma beni.
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Güzel. Tamam.
İşte. Ne arıyorduk ne bulduk. Top, bir sopa istiyorum. <clears throat> Bir sopa bir e, claw istiyorum ya. dört sömürücü bu arada çok fark ettiriyor. Nasıl da. Bu adam mesela şey yapmamış. Bu adam çok pis. Ha bu gerçi döndürecek değil mi kompu? Ha baksana öyle bir can yeniliyor ki. Nasus. Bizim Shen lazım. Bunun yerine Shen bulmamız lazım. Bizim level'da gitmemiz lazım. dokuz mu olsak lan? Sopa ya da D-Claw abi. Bir yok mu? Hmm, yok. Bir gelmedi.
Dans başlıyor.
Arayalım mı şurada?
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Bir upgrade için. Ya üç upgrade'i var. Yat bu arada en iyi yedide bulunacağı için yedide arıyorum. Güzel upgrade geldi.
Karanlık yükseliyor.
Morgana upgrade'i geldi. Ee, bir zeke daha yapacağım. Bir de çelis yapacağım. Şu an Morgana iki bu arada yok eder ha. Morello'su yok gerçi de. Morello buluruz ona bir tane. Bar attık bar. <clears throat> Hadi oğlum be Vlad. Yani yedide arıyorum arkadaşlar. Çünkü sekize gidersem bulamama ihtimalim var. Şu anda da bulamıyoruz gerçi.
Dans başlıyor.
Bak sinirlendim şu an ha. Şu an tilte bağlıyorum.
Başlıyor.
Hadi. Oğlum Vlad üç mü o da benim? Oha çok aradık lan. Tamam yeter yeter. sekize gidelim ya. sekize gidelim. Boş ver hiç zorlamayalım. Ama çok iyi olur. Jax üç. Vlad üç. Red olması çok güzel geldi buraya Red. Harika. Morgana çok güzel ulti açtı. İkinci ultiyi de harika açtı. Ama öldük mü biz buraya? Kesti ya. Morgana var ya arkayı direkt yok etti. Bir tane Kaltis mi var la oyunda? Yo salmış o. Bir sekize yavaş yavaş basalım zaten şu an ekonomi olarak değil. Buraya bir tane savunma item istiyoruz ya da red şey isteyeceğiz. Bekleyelim abi, hiçbir şey yapmayalım. İnsanlar bir ölsün. Bu ölecek zaten. Bu da ölür. Çok güçsüz bu da.
Bu fena değil de. Bu kuvvetli işte bak. Bu adam kuvvetli. Bu kuvvetli. Oo siktir, bu çok kuvvetli. <laughs> Bu çok kuvvetli. Bramble Vest ve bulursak bu arada Nasus'a okeyiz de. Nasus bir atakta başlıyor. İyi iyi. Alacak bu arada Nasus'a. Oy. Kata falan da üçlemesin bu arada. Bu adamın karlarını tutmamız lazım. Swain var. Swain kalmaz. Oo. Başka bir şey istesem bu kadar olur ha. <laughs> Bir şey diyeceğim. Başka bir şey istesek bu kadar olur. Görmemiştim. Bunu Kayle atsa Kayle yok olacak da işte. Israrla Kayle atmamayı tercih ediyor. Ha attı Kayle. Baksana Kayle öldü la Kayle. E zaten şey Lee Sin gelirse zaten altı beş paralık unit oluyor zaten kanka. Peki Morgana üçüm yok mu?
Düşmek ne demek görecekler.
Akali üç dedi bu adam. Aa Kint de üç geldi. Bu çok kuvvetli ya. Bu, bu çok sıkıntı abi. Onun haricinde okey de. Bu adam sıkıntı. Şunun yerine Lee Sin'i bulalım, tamam mı? Şunun yerine Lee Sin girsin. Shen Yone ya. Shen Yone en iyisi abi level'da. Güzel yani Morgana çok iş yapacak burada bizim. Adam çünkü kapalı oynamış. Morgana direkt açıyor bu, bu kill'de. Ee, D-Claw da efsane oldu. Buraya öldüremezler hayatta. Ne oldu lan şeye? Soracağım, Morgana'ya ne oldu abi? Havaya uçtu lan Morgana. Patlattınız mı lan Morgana'yı? Bir şey diyeceğim. Hayatımda gördüğüm en boş item geldi. Oyun dedi ki kanka sen çok güçlüsün dedi. Sen birazcık düzleş dedi ya. Bu, bunun meali bu yani. Başka bir açıklaması yok bunun. Ne kadar çöp bir item geldi. Yani dediğim şey de şu ha. Bu konku çıkartacağım dedikten sonra bu geldi. Yani Ulvi gelsin mesela. Değil mi? Ben burada level'ı basacağım. Bakalım yüzde beş şansa beş para atıyor mu? E, dokuza gidilebilir ama birazcık bir tık slow roll şeyler bakınacağız. Ornn. Ornn'u koyalım ya.
Tam nereye gidiyoruz?
Kayle geldi.
Ateşle
Arayalım mı? Kayle ikiledim mi ben?
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Kayle ikiledim lan. Ata üç demiş bile amına koyayım. Bu arada Vlad tek atıyor ha. Gerçi gelen item da şey. Oy, C C'ye gel. Bir şey diyeceğim. Biz Ornn sayesinde kazandık burayı. Ben size diyeyim. Oy, Vlad yine çok iyi. Vlad yine bomba. Çok gold'un altına da düşmek istemiyorum. Birazcık para biriktirelim. Aa, Vlad. Burası as işte bak, buranın ilacı tam olarak Giant Slayer diyordum da çok önde bırakmışız ya. Buraya yenilebilirim. Nunu çok pis ya. Buraya Morello lazım. Shy üç falan. Oo, buraya yenildik ya. Burayı alamam. Adam yedi level'da güzel üçlemiş. Yone. Hmm. Kalsın, Yone oynayabiliriz. Yone Shen girebilir. Direkt soracağım. Bu çok boş lan şu an. Bu ne amına koyayım? Bundan bir item alalım da. Buraya Morello'sunu yapmamız lazım ama. Of, bu da çok kuvvetliymiş. Diyeceğim, adamlar çok kuvvetlenmeye başlamış. Baksana. Harbi çok kuvvetliler adamlar. Ama bizim Nasus da bir o kadar kuvvetli. Bu adam çok kuvvetliydi. İlk dört oyunu diyordum. Şu an birincilik oyunu istiyorum. <laughs> İlk iki istiyorum. Bizim aa şey değil mi? Morello'yu bu arada hiç Morello adamın almasına falan da gerek yoktu da. Ne alıyorlar? Ee, trap alacağım. Yok, adamın gerçeği yokmuş ki lan, red şeyi. Adam ihtiyacı varmış, o yüzden almış. Burada arayacağım ben. <clears throat>
Karanlık yükseliyor.
Ornn ikilersem hemen geçişi yapabilirim.
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Aydınlan.
Ateşle imtihan.
Kapan pençeyi buraya verelim. Shen görmedik değil mi biz arkadaşlar? Şuna tek atmasınlar diye yaptık da. Baksana şu an adam Akali'siz oynuyor. Ama kazandı yine de. Ben diğer adamı yenebildim mi peki? Morello lazımdı ya. Şunu bir item alalım şuradan. Ne geldi? Ebediye. Hmm. Al bakayım. Jax üç güzel.
Kitap nereye gidiyoruz?
Rrr.
Zamanı geldiğinde.
Vayne. Koyalım sen. Son item'ın ne olduğunu bilmiyorum değil mi ya? En kötü üzerinden alırım dursun. Morgana'yı öldüremezlerse Morgana öldürür bu arada burayı. Bakayım. Yok öldüremiyor. Niye? Morello'm yok çünkü. Hmm, Hex. Hex de güzel de. Hex bir bok yaramıyor. Bir de bu niye en önde?
Zamanı. Tam bir katliam olacak.
Morello lazımdı ya. O Morello bizde olsa var ya, o brawler'ları yok ederdik. Hadi be oğlum ya.
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Gelmedi. Hello. Selamlar Tuğçe, hoş geldin. Şuna baksana abi, adam üç level şeyi YouTube geçiyor direkt. Yapamıyorsun ki. Ya üç olsaydı alırdık da üç olmadı. Güzeldi güzeldi. İkincilik. Adam çok güçlemiş. Çok güçlü bir adam. İkinciliğe kaç? on beş falan verebilir bu arada. Çok bir şey beklemeyin. on yedi. <laughs> Dedim ya. Yani dördüncü olsak da on veriyor zaten. İyi, fazla bile ver düşündüğümden.